Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Discord Türkiye sunucularını kapattı. Bunun yerine alternatif olarak Skype ve TeamSpeak kullandığınızı biliyorum. Ve gelen ses düzeylerinden dolayı ne engelleyebiliyoruz ne de kısabiliyoruz. Ha, bazı arkadaşlarımız diyecek ki abi Steam'den de kullanıyoruz. Evet, Steam'den de kullanabilirsin. Bunlar var. Bunları yapabilirsiniz. Ama ben size daha iyi bir yöntem göstereceğim. Bunun yerine gerçekten Discord'a uygulamadan girebileceksiniz. Ha, diyeceksiniz ki abi VPN'le mi yapacaksın? Yoksa işte DNS mi ayarlayacaksın? Yok bilmem ne mi, cartı curtu mu değiştireceksin? Hayır. Sadece aşağıda bu hakkında kısmında, yani bu videonun altında bir tane link bırakacağım. Oraya gireceksiniz. Böyle bir şey gelecek. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Hemen şurada indirilenlerde böyle bir şey gelecek karşınıza. Bu indirilen şeyi kapatıyorsunuz buradan. Bunu masa üstüne atıyorsunuz. Bu RAR dosyası. Bu RAR dosyasının içinde ne var ne yok hepsini alıyorsunuz. Bu klasörün içerisine normal bildiğimiz klasör açıyorsunuz. Böyle sağ tık açıyorsunuz. Burada klasör açıyorsunuz. İçine ne var ne yok hepsini buraya atıyorsunuz. Ne var ne yok. Sonrasında Discord'u arkadan kapatıyorsunuz. Buradan da kontrol edin. Buradan kapalı olduğunu iyice emin olun yani. Sonrasında bu klasörü açıyorsunuz. Burada Türkiye DNS dir nokta cmd diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. İki kere tıklıyorsunuz. Böyle bir şey ekranınıza geliyor. Korkmayın. Hacklenmediniz, bir şey olmadı. Sadece Discord'u açmak için gerekli şeyleri yapıyor burada kendince. Bunu alta alıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Discord'u uygulama üzerinden açıyorsunuz. Bakın starting diyor ve artık Discord'a istediğiniz gibi girebilirsiniz. Yani ben size şu an öyle bir kolaylık sağladım ki diyorsunuz ki oh be çok şükür artık Discord'a girebildik. Tabi yan monitörde olduğu için şu anda şey gelmedi ama belki ha, dur şöyle yapayım bir saniye. Arkadaşlar burayı istediğiniz gibi açabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Artık hani Discord'u böyle kullanabilirsiniz. Ha, demin bir ufak bir sıkıntı oldu biliyorum. O da şeyden kaynaklı, hani şu buraya geldiğimiz zaman burada bir yayıncı modu var ya. Bu açık olduğundan mütevellit demin gözükmedi. Hani korkmayın yani bir şey olmadı yani. Abi sen görüyorsun ben görüyorsun gibi olay yaşanmadı yani. Gerçekten hani şey oldu. Demin kayıttan baktım, hatta kayıt da burada yani. Göz önünde yaşadım yani bunu demin. Neyse. Artık dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herkesi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.